Biz günlerdir Almina ile balıkçıya gelmek istiyorduk. Biz buradan her geçtiğimizde gezerken balığın kokusu inanılmaz geliyordu ama hep kuyruk olduğu için bir türlü gelemiyorduk. Bugün dedik ki gidelim o kuyruğa girelim, o balığı da yiyelim dedik Almina.
Evet.
Şimdi inanılmaz bir kuyruk var ve girdik o kuyruğa. Bakalım belki yarım saat, belki bir saat sonra bize sıra gelir ama bence değecek yani. Çünkü gerçekten burası inanılmaz kalabalık oluyor. De kalabalık oluyorsa demek ki insanlar memnun. Güzel bir balık demek ki. Yaklaşık on beş dakika falan oldu. Hala bekliyorum. Almina yoruldu. Oturuyor, ben kuyruktayım. Bir saat falan olmuştur herhalde. Hala bekliyoruz. Çok kalabalık, çok.
İnşallah güzel bir
Güzeldir, güzel bence. İddiasına girdik. Almina diyor ki burada irmik helvası yok. Ben de diyorum ki dondurmalı irmik helvası da var.
Burada midye dondurması, şey midye dolması var.
Hayır, irmik helvası da var. Çıkarken alalım mı? Ben sana ısmarlayayım irmik helvası.
Aynen, çok teşekkür ederim. Bana irmik helvası, helvası ısmarlıyorsun.
Helvası. <laughs> Girdik mi iddiasına? İyi, hadi bakalım.
Tamam, girdik.
Bak oraya yazıyor. Aşağıya oku.
Ama üstünde ne yazıyor?
Midye dolması, altında da dondurmalı irmik helvası yazıyor. Orada irmik, irmik helvası var.
Bakacağız artık.
Göreceğiz. Bak bak orada. Gördün mü irmik helvasını? Çıkarken alayım mı sana?
Yok, istemiyorum. Ben dondurmaya şey, ben niye konuşamıyorum bugün?
Alayım. İddiayı kim kazandı?
Tamam, sen kazandın.
Çok şükür siparişi verdim. Şimdi hazır olmasını bekleyeceğim. Şimdi salata için açık büfe var. Oradan alacağım. Ay ben çok yoruldum ya. Şöyle bir açık büfesi var. Şöyle dolu dolu salata aldım. Ekmeğimiz de hazır. Almina sana midye de aldım.
Evet.
Tadına bak. Tuzumuz da yok bizim. Tuz da almamız gerek. Teşekkürler. Tuzumuzu nereden alacağız?
Afiyet olsun.
Çatal burada bak. Al.
Tadı hamsi gibi ama.
Hamsi gibi mi?
Afiyet olsun.
Hmm. Çok güzel. Şunun içine soğan koyalım.
Balığa en çok roka yakışıyor.
Hakan Bey, siparişiniz hazır. Afiyet olsun.
Ben bunu
Bence beklediğimize değdi. Sence?
Değdi.
Değdi deme.
Güzel.
Güzelmiş. Almina'yla balıkçıda iddialaşmıştık ya, orada yemedik irmik helvası. Bizim sürekli yediğimiz bir yer var. Oradan geldik aldık şimdi irmik helvasıyla çay. Ben çok seviyorum irmik helvasını. Dedi ki anne dedi, e, balıktan sonra dondurmalı irmik helvası yemeyelim dedi. Dondurmasız yiyelim. Süt ürünü ya. Ben de dedim yok dedim. Bayat balıklarda süt ürünü tüketildiğinde sıkıntı oluyor ama balık çok güzeldi. O yüzden herhangi bir sorun olmaz bence. Ki zaten sorun olsaydı balıkçıda dondurmalı helva vermezlerdi. Ben bayılıyorum ya. Çok güzel bu.